Ahmet abi candır, can can.
Eyvallah. Evet arkadaşlar, Evde Kalıngiller, Evde Kalıngiller YouTube kanalından bizi izleyin. İzleyelim mi?
Evet baba, ne demek ya?
Evet.
Saygılar.
İzliyoruz, hep beraber izliyoruz. Evde
Kalıngiller adlı dizide YouTube kanalında sizlerle birlikteyiz. Ne zaman mı? Cuma günü. Evet, yanlış duymadınız. Cuma günü saat 10'da, yani gece 22, Kalıngiller TV. Hala abone olmadınız mı? Ama olmaz ki. Hadi. Hadi. Bir zahmet abone olun da orada görüşelim sizinle ya.
Evde Kalıngiller Cuma günü saat 22'de Kalıngiller TV YouTube kanalımızda yayına giriyor. Hepiniz abone olmayı unutmuyorsunuz. Bekliyorum sizi. Sevgiyle kalın.
Bu cuma saat 22'de YouTube kanalı Kalıngiller TV'de Evde Kalıngiller dizimiz başlıyor. Abone olmadıysanız hemen abone olun.
Evet. Başladı. Armudun iyisini herkes yer, biliyor musunuz? Evde Kalıngiller TV, Evde Kalıngiller TV YouTube kanalı. Abone olmayı unutmayın. Abone oluyor muyuz?
Oluyoruz.
Oley.